Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, Kamu Denetçiliği Kurumu Çocuk Hakları Stratejisi lansmanında konuştu. Çocuklar için atılan her adımın ülke geleceğine yapılan bir yatırım olduğunu belirten Akarca, haklarınız ihlal edildiğinde yalnız değilsiniz dedi.
Sevgili çocuklar, size açık bir söz vermek istiyorum. Haklarınız ihlal edildiğinde yalnız değilsiniz.
Kamu Denetçiliği Kurumu 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde 2. Çocuk Hakları Strateji Belgesi'ni duyurdu. Ankara'da düzenlenen programda konuşan Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, belgenin yol haritası niteliğinde olduğunu belirtti. Strateji belgesi her çocuğun güvenli bir ortamda büyüdüğü bir ülke inşa edilmesini öngörmektedir dedi.
Strateji belgesi çocuklara ilişkin sorunların tek tek sayıldığı bir liste olmaktan ziyade sağlık, eğitim ve çocuğun korunması ve sosyal politikaların geliştirilmesine kadar çok boyutlu bir bütüncül yaklaşımı benimsemektedir. Çocukların görüşlerini dinliyor ve onları karar süreçlerimizin merkezine yerleştiriyoruz.
Çocuklar için atılan her adımın ülke geleceğine yapılan etkili bir yatırım olduğunu vurgulayan Mehmet Akarca, bütün başvurularda çocukların üstün yararını esas aldıklarını ifade etti.
Kamu Denetçiliği Kurumu çocuk internet sitemizi çocukların görüşlerini alarak yeniledik. Siteyi çocuklar için çocuklarla birlikte tasarladık. Okulda, hastanede, yurtta, belediyede, herhangi bir kamu kurumunda bir haksızlıkla karşılaştığınızda bize doğrudan başvurabilirsiniz.
Kamu Denetçiliği Kurumu çocuk dostu yazım rehberini de hazırladı. Böylece çocukların bilgiye anlaşılır ve kolay erişilebilir şekilde ulaşması hedefleniyor.